Değerli izleyicilerimiz, geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar taşıyarak bizlere doğal ve kültürel güzelliklerini sergileyen ilimiz Sakarya'da programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu röportajımız aslında tam da hanımlarımız için, kadınlarımız için, onları ekran başına davet ediyorum. Çünkü kış aylarının girişiyle beraber ciltlerimiz kurumaya başladı. Biraz daha bakıma ihtiyaç duymaya başladık. Bu konuda neler yapacağız? Güzellik uzmanımız, aynı zamanda da şu an içerisinde bulunduğumuz salonumuzun güzellik merkezimizin sahibi Petek Erdil'le beraberiz. Petek Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Siz nasılsınız?
Bizler de burada sizlerin güler yüzü ve misafirperverliğiyle çok daha iyi olduk. Öncelikle kaç yıldır güzellik sektöründesiniz?
Ee, yaklaşık on altı yıldır güzellik merkezindeyim.
Kendi markamızı ne zaman kurduk?
beş sene önce.
beş yıldır da kendi markamız üzerinden faaliyet gösteriyoruz. Kış aylarına girerken cildimiz biraz daha kuruyor tabii ki Petek Hanım. Röportajımın açılışında da söylediğim üzere. Burada cilt bakımı uygulamaları yapıyor musunuz sizler?
Evet, yapıyoruz.
Şimdi artık cilt bakımı da kendi içerisinde birçok seçeneğe ayrılmaya başladı. Bize birçok alternatif sunuluyor. Sizlerde yapılan cilt bakımı hangi seçeneklerden biri?
E, profesyonel cilt bakımı uyguluyoruz burada. E, kişiye özel çalışıyoruz. Leke tedavilerimiz oluyor. Dermapen uygula- uygulamalarımız oluyor. E, bunun dışında
Aslında sadece ciltle alakalı ben cilt bakımı olarak hani kuruyan ciltlerimiz için bir bakım söylüyorum ama bunun dışında akneli ciltler, lekeli ciltler ya da yaralı daha böyle e, tedavi amaçlı yapılan bakımlar da olduğunu biliyoruz. Bunlardan neler var sizde?
e, skar tedavisi var. E, sivilce akne tedavilerimiz oluyor. Leke tedavilerimiz oluyor dediğim gibi. Dermapen uygulamalarımız oluyor. Bunun dışında e,
Bunlar hem medikal hem cihazlı uygulamalar oluyor değil mi?
aynen öyle medikal uygulamamız da var, cihazlı uygulamamız da var. E, iğnesiz mezoterapi kullanıyoruz. E, cilt ütüleme olarak e, cildi gençleştirme açısından mezoterapimiz var.
Şimdi özellikle biraz daha orta yaşlı hanımlarımızın tercihleri tabii ki kırışıklıklar için yaşlanma karşıtı uygulamalar oluyor ya da biraz daha gençleştirme uygulamaları istiyorlar. Neler var bu konuda?
E, iğnesiz mezoterapimiz var dediğim gibi. E, iğnesiz mezoterapi, e, radyo frekans uygulamalarımız var. E, cihazlarla olan uygulamalar bunlar. E, medikal grubuna giriyor.
Peki ne kadar sürede gözle görülür bir sonuç alıyoruz Petek Hanım?
İlk seanstan sonra gözle görülür sonuç alıyoruz kesinlikle.
Her yaş grubu için geçerli mi bu?
E, genelde yirmi beş otuz yaş üstüne daha çok öneriyoruz.
Şimdi cilt bakımı aslında artık biliyorsunuz sizlerin de bildiği üzere merdiven altında birçok güzellik merkezi ya da güzellik uzmanı adı altında kendini gösteren birçok kişiyle karşılaşıyoruz. Bu alanda bu uygulamaları e, uzman birinin yapması önemlidir değil mi? Yani ya da ne gibi bir hasar verebilir bize? Dezavantajı nedir?
Kesinlikle önemlidir. E, sonuçta biz e, bu mesleğe yıllarımızı veriyoruz. beş sene bunun eğitimine gidiyoruz, eğitimler alıyoruz. Onun dışında e,
Aslında cildimize çok büyük hasar verebilir. Çünkü hem cihazlı hem medikal uygulamalar yapıyoruz. Hatta işlemlerin çoğu iğneli bile olabiliyor. İğneli işlemler de yapılabiliyor. O yüzden bu alanda Petek Hanım gibi aslında uzman isimlerle çalışmanız sizler açısından da alacağınız sonuç açısından da çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki kış aylarına girdik. Kış aylarına girişimizle beraber biraz daha biz hanımlar yemeye başladık. Kilolarımızdan şikayetçi olmaya başladık. Bu konuda neler yapıyorsunuz?
e, kavitasyon uygulamamız oluyor. Ses dalgalarıyla çalışıyoruz. Ses dalgalarıyla e, bölgesel kısımlardaki yağları tamamen parçalıyoruz. Lenf drenajımız var. Lenf drenajımız e, bütün vücuttaki ödemi atmasına yardımcı oluyor. Selülitlere iyi geliyor aynı zamanda. E, pasif jimnastiğimiz var. Pasif jimnastiğimizde yattığımız yerden bize spor yaptırıyor. Yani iki saatlik yapacağımız fitness'ı yarım saatte yapmış oluyoruz. Yani üç cihaza birden girmiş oluyor hastalarımız.
Peki burada yani bahsettiğimiz uygulamalarda gözle görülür bir sonucu. Tabii ki biz hemen biraz daha kadınlar sonuç odaklı e, çalışıyoruz ve sorularım da aslında bu sebeple bu yönde gidiyor. Ne kadar sürede gözle görülür bir incelme görebiliyoruz bu uygulamada?
Şöyle söyleyeyim, e, ilk seanstan sonra gözle görülür incelme oluyor kesinlikle. E, bir danışanımızda yaklaşık yedi sekiz santim incelme yaşadık.
Hı hı.
Yani çok yağlı bölgelerde daha çabuk incelmeler e, söz konusu olabiliyor.
Özellikle de çalışan kadınlarımız için spora vakit ayıramayan ya da evde sürekli çocuklarıyla olmak zorunda olan, kendine vakit ayır-, ayır-, ayıramayan kadınlarımızın ca-, daha çok tercih ettiği uygulamalar arasında olduğunu düşünüyorum bunların. Bu da burada Sakarya'da nadir uygulanan ve doğru uygulanan, e, güzellik merkezlerimizden bir tanesi Petek Hanım'ın güzellik merkezinde. Peki bunun dışında tabii ki son dönemlerin yine çalışan kadınlarımızdan bahsetmişken gün içerisinde sürekli makyaj yapmak zorunda kalıyoruz ama bize artık bunu kolaylaştıran bazı uygulamalar var, kalıcı makyaj gibi. Bu konuda neler yapar acaba Petek Erdil?
Evet. Kalıcı makyaj, e, dudak kontürü yapıyoruz. Microblading işlemlerimiz var, eyelinerımız var. Der,
Şimdi ben mesela ipek kirpik yaptırmayanlardanım. Yani kendi kirpiğime farklı bir ürün ekletmek istemiyorum. Bunun için lifting uygulamamız var sanırım.
evet, kesinlikle e, kirpik liftingini öneririm. Hem çok doğal duruyor hem de aynı zamanda kirpikleri besliyor. Keratin yüklüyoruz kirpiklere. Çok doğal bir görünüm elde ediyorlar.
Aslında hem kendi kirpiklerinize bakım yaparken efendim aynı zamanda da bir ipek kirpik görüntüsü, takma kirpik görüntüsünü elde etmiş oluyorsunuz lifting uygulamasıyla da.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Sizin iddialı olduğunuz başka konular da var. Yani güzellik alanında nelerdi bunlar? Yine izleyicilerimize sizler anlatmış olun. Türban tasarım ve kuaför alanımız da var burada.
Evet, kesinlikle türban tasarımlarımız var. E, saç makyajlarımız var, gelinlere özel.
Ee,
Şimdi özel günlerinde özellikle gelinlerimiz belki de hayatlarında bir kere yaşayacakları bir gün, en stresli oldukları gün, her şeyin muhteşem olmasını ve kusursuz olmasını istiyorlar.
evet.
Bu alanda tabii ki bölgesel olarak tercihe göre türban tasarım, gelin başı dediğimiz saç ve e, profesyonel olarak porselen makyaj uygulaması da tamamı vardır sanırım.
Kesinlikle var. Türban tasarımı yapıyoruz. Profesyonel makyaj yapıyoruz. Ee, saç tasarımlarımız var aynı zamanda. Ee, makyajda iddialıyız. Ekibim çok sağlam. Ee, kesinlikle kaliteli ürünler kullanıyoruz. Kişiye özel ürünler kullanıyoruz.
Aslında bu yine merdiven altı dediğimiz işletmelerde çok fazla karşılaştığımız bir durum. Ee, asıl markanın e, imitasyon ürününü kendi ürünüymüş gibi gösterip e, gelinlerimize bu uygulamalar yapılıyor. Yarım saat sonra gelinin makyajı çıktığında akıyor ya da işte saçında kullanılan ürünlerden dolayı düşüyor gibi bu alanda sizler kaliteli ürünlerinizden de taviz vermeden tecrübenizi konuşturuyorsunuz aslında.
Kesinlikle öyle. Katılıyorum size. Ee, çok fazla e, şikayetle gelen gelinlerimiz oluyor. Ee, başka kuaförlerden çıkıp tekrar gelip makyajını düzelttirmek isteyen, türbanını düzelttirmek isteyen ya da saçını düzelttirmek isteyen birçok gelinle karşılaşabiliyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum değerli bilgileriniz için. Sizlerin son olarak aktarmak istediği bir şeyler varsa kısaca dinleyip röportajımızı sonlandıralım.
Geldiğiniz için öncelikle size çok teşekkür ederim. Çok güzel bir çekim oldu. Ee, biz on beş senedir bu sektörün içerisindeyim. beş senedir e, salon işletiyorum. Ee, dediğim gibi profesyonel kişilerle çalışıyorum. İşimde profesyonelim. Ee, herkese bekliyorum.
Bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Ekran başındaki izleyicilerimize diyoruz ki efendim Sakarya bölgesine geldiğinizde gerçekten uzman bir isim aradığınızda, gerçekten hijyen koşullarına önem veren birini aradığınızda zaten parmaklar direkt Petek Hanım'ı gösteriyor. Biz de kendilerinin konuğu olduk ve sizlerin merak ettiklerine cevaplar aramaya çalıştık. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın efendim.